Şimdi yaktığına iyi çekiyor ama alem karanlık gibi söndürme akşamına ses çekiyor derler. Yapacak bir şey yok.
Burada karılar ne yapıyor ya? Ha?
Evet. Ana baba günü.
Allah, tansı tabii.
Yapılmaz bir şey de var yapalım. Bir şey yapılmaz.
Abi itfaiye gelmeden bir şey yapamazsın.
Bir şey yapamaz. İnsan kuvvetinden
Tabii. O şeyler nasıl yıkılmadı Şaban Aga, bacalar? Ha?
mesela duvarda kakılı orada duvar üstünde galiba.
Öyle mi?
Duvar üstünde tavanın.
Evet.
Duvar üstünde de bölge duvarı.
Anladım.
Şimdi
Evet, itfaiye ekipleri müdahale ediyor yangına. Hasan Kot abimizin evi yanıyor. Çok zor durumda. Evet. İtfaiye ekipleri yardıma müdahale ediyor evet arkadaşlar.
Ben seninle götürebilir miyim? Evde ağlayacağım çünkü dedim bunlara ben gidiyorum. Gelen gelsin. Bir geldim caminin orayı ateşler kıvılcım olmuş anne her yer.